Merhabalar Özlem ve iyi cumalar. Hoş geldiniz Ataman Bey. Şimdi biraz önce Özlem'in de söylediği gibi Conference Board'un ekonomisti sizsiniz. O yüzden ekonomiyle başlayalım, olur mu?
Oldu.
Birinci yarıda ekonominin büyümesi devam edecek mi? Çünkü değişik görüşler var şu anda piyasada. Conference Board'un görüşü nedir? Sizin görüşünüz? Çünkü siz zaten o takımın başındasınız. Bize eğer anlatırsanız çalışmalarınızı seviniriz.
Evet, Conference Board'un ekonomiyi takip eden pek çok endeksi var. Dün öncü göstergeler endeksini yayınladık Amerika için. Bu gösterge önümüzdeki 3 ila 6 ay için bir öngörüde bulunuyor. Bu gösterge Ocak ayında 0.3, %0.3 artış gösterdi. Ay ve ay baktığımız zaman bayağı değişkenlik gösteriyor geçtiğimiz 3 ay içinde falan ama 6 aylık bazda baktığımız zaman oldukça güzel görünüyor durum önümüzdeki ilk yarı için.
Ya ileriye yönelik sizin tahminleriniz daha pozitif o zaman.
Evet,
Birinci yarı için nedir rakamlarınız?
ilk iki çeyrekte %2.3 civarı gayri safi milli hasıla büyümesi görüyoruz. Bu geçtiğimiz çeyreklerden biraz daha az tabii ama Amerikan büyüme performansında genel olarak bir dayanıklılık var. Bunu da öncü göstergelerden görüyoruz.
Çok güzel söylediniz. Geçen hani çeyreklerden veya diğer dönemlerden biraz daha az, düşük. Hakikaten öyle. Bloomberg ekonomistleri de düşürdüler ve imalattan konut sektörüne bütün verilerdeki gelen zayıflığı kötü hava koşullarına veriyorlar. Hakikaten çok kötü etkiledi. Ama bunu ayrıştırabilir miyiz? Kötü hava koşulları hakikaten etkiledi mi? Hem leading indicator, yani öncü göstergeler dahil olmak üzere.
Öncü gösterge. Kötü hava koşullarının, bu yoğun kış ortamının tabii ki etkisi var. <laughs> Yok diyemeyiz. Ama şimdi ne kadar var?
Ne kadar var?
Tabii bu haftalık çalışma saatlerini etkiliyor endüstri kesiminde. İnşaat sektörünü etkiliyor. Tabii bir azalma görülüyor. Ama çok yoğun bir azalma değil bu. Yani finansal veriler, öncü göstergeler hala ekonomiyi destek veriyor. Ve sonbahardan başlayarak bir aylık değişkenlik görmeye başladık bu işte devlet dairelerinin kapanması, ondan sonra yoğun kış koşulları falan. Tüketici harcamaları beklenenden daha az geldi. İnşaat sektörünün inşaat yapma izinleri sayıları daha az geldi. Bunun bir etkisi var tabii ama bütün olarak baktığımız zaman öncü göstergeler 10 tane veri var bizim endeksimizde.
Dörtte üçü artış gösteriyor. Geçtiğimiz 6.
4'te 3'ü 10 verinin 4'te 3'ü artış gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Bu aslında o zaman kötü hava koşullarının o kadar da etkili olmadığını bize gösteriyor.
Çok büyük bir etkisi o. Yani yok diyemeyiz ama
Var. Bölgesel var belki de, değil mi?
şimdi genellikle böyle kış ortamında bölgesel etkiler oluyor. Fakat bu yıl bayağı geniş etkiledi. Havacılık sektöründen tutun, ondan sonra bu inşaat sektörü, inşaat yapı sektöründen ve diğer sektörler tüketici harcamalarında düşüklük oldu.
Doğru.
Tabii bunu biz mevsimsel etkileri arındırarak verilere bakıyoruz ama tamamen arındırmak mümkün olmuyor. Biraz daha beklememiz lazım tam etkisinin ne olduğunu anlamak için.
Doğru söylediniz. Fed nasıl ayıracak onu merak ediyorum. Ayırmayı düşünüyor. Bir yazılım programı düşünüyorlarmış bunu yapmak için. Merakla bekliyoruz medyadan da. Ama çok teknik, haklısınız.
Oldukça teknik bir konu. <laughs>
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Ekonominin düzeldiğini görüyoruz dediniz. Genel anlamda çok daha büyük resme baktığımızda ki şu son söylediğiniz çok önemliydi. Siz öncü göstergelerin içinden, yani aslında sizi menbaından aldık getirdik bir söylüyorsunuz. 10 tane veri var. Onun 4'te 3'ü sadece
Artış gösteriyor.
pardon 4'te 3 artış gösteriyor. 4'te 1'i göstermemiş, kötü hava koşullarını bağlıyoruz.
Evet.
Peki ekonominin daha da düzelmesi için öyle söyleyeyim. Çünkü siz daha pozitif bakıyorsunuz. Size bullish diyebiliriz. <laughs> Daha da fazla düzelmesi için ekonominin nelere ihtiyacı var?
Evet, dikkatli bir pozitif bakış var aslında. Bu öncü göstergelerdeki sağlamlıktan geliyor bir parça. Ekonominin daha da iyi performans gösterebilmesi için baktığımız sektörler tüketici sektörü ve de yatırım harcamaları sektörü. Buradaki artış beklenenden daha yavaş gerçekleşiyor. Burada daha sağlam büyüme oldukça Amerikan ekonomisi de daha sürdürülebilir, dayanıklı bir performans gösterecek.
Yani tüketimde diyorsunuz bir.
Tüketim ve yatırım harcamaları, yani büyük şirketlerin yatırım harcamaları, üretimi arttırmaya yönelik harcamalar.
Ve ikinci olarak da yatırım. Piyasalar 2 gün önce özellikle konut başlangıçları dediniz ya biraz önce ve inşaat izinleri.
Evet.
Orada inanılmaz düşük. 4 beklenirken eksi 10, eksi 4 beklenirken eksi 16 gelen rakama büyük bir tepki gösterdi. Gerçi o gün üst üste gelen ekonomik veriler negatifti. Dün tam tersi oldu, değil mi? Bunun böylece temporary dediğimiz, yani geçici olduğuna inandık. Piyasa böyle enteresan bir tepki gösteriyor. Rally'deydik ama sizce bu mantıklı mı? Biraz rasyonel, irrasyonel diyebilir miyiz?
Tabii piyasanın kendine göre bir mantığı var ve bir sürü bu etkeni harmanlayan bir sistem bu piyasa. Onun için tam nereden geldiğini bilemeyebiliriz.
Genellikle bir uzun sürede bir rasyonellik var piyasada ama günlük, saatlik sapmalar olabiliyor.
Bazı sapmalar var. Hem gelişmekte olan ülkeler, Ukrayna mesela şu anda bütün canlı yayın televizyonlarında onu seyrediyoruz.
Evet.
Amerika'da da doğru diyorsun. Bu arada süremiz sona erdi. Sizi tekrar alacağız. Teşekkürler diyorum. Sözü sana veriyorum Özlem.
Teşekkürler.
Tekrar İstanbul'a.